Sularımıza el konulan, bir damla su almak için kapı kapı dolaştırılan Sarıkeçililere destek için burada olduğunuza inanıyorum. Bakmayın. İnsanlar eğleniyor. Bakmayın. Tebessüm ediyoruz. Değil. Memleketimin öbür tarafında kanlar dökülüyor. Analar yanıyor, analar. Aynı şeyi bize yapıyorlar. Suyumuzla birlikte bir araya gelme kaygısıyla engellemeye çalışıyorlar. Levhalarımız yok ediliyor. Gelen konuklarımız yoldan çevriliyor. Etkinlik iptal oldu deniliyor. Yetmiyor, yetmiyor. İfadeler alınıyor. Tutanaklar hazırlanılıyor hakkımızda. Ananın suçu ne? Bu ananın suçu ne? Bu vatan benim için önemli. Bu dağlar benim kanımdan önemli. Bu su benim için önemli. Son damlama kadar mücadelemi vereceğim. İlla topla savaşla değil. Beni yetiştiren atam, bana bu gücü veren cumhuriyetim, dalgalanan bayrağım ve bu dumanı tüten çadırlarım var ya, tekrar bir daha tarih yazdırtmayacak. Tekrar İstiklal Marşı yazdırtmayacak. Biz bu gücü doğadan alıyoruz. Biz bu desteği bu dağlardan, ormanlardan alıyoruz. Ama birkaç gündür de sizlerin yüreklerini gördüm ya. O kadar engellere rağmen, o kadar bilgi kirliliğine rağmen, o kadar olumsuzluklara rağmen aramızdasınız ya. Size ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü destek için buradasınız. Eğlenmek için değil, pilav yemek için de değil. Ama açta kalmayacaksınız. Sabırla dinlediğiniz için Allah hepinizin ömrünü uzun etsin diyorum. Konuşulacak çok şey var. Büyüklerimin karşısında da çok üzmek istemedim sizleri. Allah ömrünüzü ve sayımızı arttırsın. Göçümüz hayırlı olsun. Sonsuza kadar göçmeye varız diyoruz. Bizimle var mısınız? Bir söz veriyor musunuz? Bizimle var mısınız? Türk milletinin elelebet payidar kalmasına destek veriyor musunuz? Ben bunu istiyorum sizden. Ben bu desteği bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Birazdan kervan yavaş yavaş hazırlanacak.